Merhaba, ben Aydın. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün Nurdisina'nın paylaştığı son iki videoya tepki vereceğiz. Birinci video haterlarımla yüzleştim. İkinci videoda Roblox'ta insanların kombinini çalıp onları çileden çıkardım isimli videosu. Hemen başlıyorum.
Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldin. İsminiz Berkan'dı değil mi? Size Berkan...
Berkant. Sonunda T var.
Okey, tamam, Berkant.
Yaprağım.
Benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
Ben seni sevdiğim için öyle söylüyorum. Tamam yaprak.
<laughs>
Ben bir story attım ve hater'ımla yüzleşmek istediğimi söyledim ve sen değişik olarak bana mail attın değil mi?
Yaprak. Lekolak ve çay. Arabada prenses var.
Hı hı.
Aha.
Peki neden herkese açık profilinden değil de maille yazmayı tercih ettin?
Birçok sebebi var çünkü mesela sen kendi yüzünü gösteren biri değilsin. Ben neden burada kendi yüzümü gösterip kendimi ifşa edeyim?
Çok mantıklı.
Herkese saldırdığını bildiğim bir kitlen var. Niye böyle bir taşın altına elimi sokayım?
Peygamberimize laf attı!
<laughs>
Kafirlerin! Anlıyorum. Zaten kitle konusuna birazdan gireriz ama ben direkt bana olan nefretinin sebebini sorarak başlamak istiyorum. Çünkü bilirsin, birinden nefret etmek büyük bir şey.
Hı hı.
Ve ben seni tanımıyorum.
Hı. Açık konuşacağım. Ben senin sahip olduğun yerde daha farklı insanların olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela bu işi para için yaptığını insanlara, insanlar bunu ne kadar şaka olarak görse de bunun gerçek bir yanı var. Her şakanın altında bir gerçeklik var ve bunu kendi ağzında açık açık söylemene rağmen insanların bunu,
Pardon, pardon, özür dilerim. Bir insanın sevdiği şeyi yaparak para kazanmasında ne gibi bir art niyet olabilir ki?
tamam ben de onu diyorum
Evet. Niye başkasının olması gerektiğini düşünüyorum. Başkası olsaydı zaten burada olmazdı. Nurdisina, Nurdisina olduğu için burada.
zaten. Senin bu işi gerçekten severek yaptığını düşünmüyorum. Hatta
Niye?
ben senin bu işi ün için falan da yaptığını düşünmüyorum. Bence sadece para için yapıyorsun ve bu yüzden anonim takılıyorsun. Bu yüzden yüzünü göstermiyorsun.
Anlıyorum, anlıyorum. Tabii ki de senin fikrini değiştirmek gibi bir çabam yok açıkçası. Enerjimi benim gibi olan insanlara harcama taraftarıyım. Bu videoyu da zaten YouTube için yapıyorum ama şunu söylemeliyim ki insanlar sırf bana canlı yayında para gönderdi ve bu parayı hak etmediğimi düşündüğüm için ağladığımı biliyorum. Yani <sighs> insanlara bunları söyleyerek sempati kazansaydım sence daha doğru ve dürüst bir insan mı olurdum? Senin için dürüstlüğün tanımı bu mu yani?
Hayır, tabii ki de benim için dürüstlüğün tanımı o değil ama.
Ama öyle söylüyorsun, benim içimi göremezsin, benim duygularımı bilemezsin çünkü ben değilsin. Ama sanki benim içimi görüyormuş gibi niyetin şu senin diyorsun.
Slay ablam, slay.
Tamam, o zaman sen söyle. Neden yüzünü göstermiyorsun?
Tabii ki de cevabını sana vermeyeceğim çünkü bunun cevabını zaten beni sevdiğini söyleyen insanlara defalarca kere verdim.
Ama sen onlar gibi bana direkt sormak yerine hakkımda kötü şeyler düşünüp bunlara inanmayı tercih ediyorsun. Yani sana bir borcum yok.
Bu da mesela sende olan bir şey. Eleştiri kaldıramıyorsun. Kim en ufak bir eleştiri yapsa ya bu şekilde üstten bakıyorsun ya tersliyorsun ya alay ediyorsun.
Biliyor musun, nedense senin gibi insanlar hep aynı şeyi söylüyor. Senin bana yaklaştığın gibi yaklaşıyorum sana ve kendini saldırıya uğramış hissediyorsun. O zaman sen neden bana öyle yaklaşıyorsun?
Çünkü YouTuber olan sensin, ben değilim. Eğer
Ne ya?
bu işi yapıyorsan buna katlanmak zorundasın.
Yo, hayır. Kesinlikle değil.
Yo, sen yolda gördüğün ve tanımadığın birini sırf internette gördün diye durdurup sen çok kötü birisin, sen kötü niyetlisin, para gözsün der misin, demezsin.
Değil, değil.
Eleştiriye açık bir insanım fakat doğru kişi eleştirdiğinde açığım. Sen moda uzmanıysan kıyafet eleştirirsin. Kuaförsen bir saç kesimini eleştirebilirsin. Çünkü o yeterli donanıma sahipsindir. Ama sen karakter analizi uzmanı mısın? Sen psikoanalizci misin? Benim karakterim hakkında yorum yapacaksın. Beni destekleyen insanlara sen onları sevmiyorsun diyeceksin.
O zaman ifade özgürlüğünü desteklemiyorsun demektir.
Hayır, ifade özgürlüğünü destekliyorum. Bütün bu söylediklerimi bana söyleme hakkın var ama benim de aynı şekilde sana cevap verme hakkım var.
Cevap verebilir.
O zaman ben de istediklerimi söylediğimde kimse ağlamasın.
Kesinlikle. Zırlamayacaksın.
Beni yerden yere vurmak senin hakkınsa ve sen bana bunu yapıyorsan ben de sana yapabilirim.
Aynen. Çok güzel Nurdi.
Anlatabiliyor muyum? YouTuber olmamla hiçbir ilgisi yok.
Bayıldım.
Kaldı ki ifade özgürlüğünü savunmayan bir insan olsam bana küfreden insanların yorumlarını silerdim.
Bayıldım cevaplarına.
Silmiyorum, hepsi duruyor. Kimseye dava bile açmadım. Haberin var mı? O sürtükler dışarıda sırf bu işten para bile kazanıyor.
O sürtükler.
Bunları seçebilirdim.
Bak, bak sana bu konuda hak veriyorum. Karşı tarafın seni eleştirdiği gibi senin de onları eleştirmen tabii ki de senin hakkın. Düşünce özgürlüğü kapsamında. Ama anlatmaya çalıştığım şey şu. Sen birisi seni eleştirdiğinde onlar sana zarar vermiyor ama senin birini kanalına koyman, hedef göstermen onlara zarar veriyor.
Onlar da kendi kanallarında video çekiyorlar. Onlar bunu bir içerik olarak atıyor. Onlar bundan para kazanmaya çalışıyor. Zaten dikkat çekmeye çalışıyorlar. Nurdi'nin cevap vermesi onların işine geliyor ki.
Başlayalım. Nurdisina diye aşağılık kanal var.
Bana göre eğlenceli değil, size göre de eğlenceli olmamalı. Bu
Nurdi sen sapıksın.
<laughs> Evet, bunların hepsini izledik. İzledik, hepsine tepki verdik.
Ciddiyim. Sen bir sapıksın abi.
Toksik kitlesi var kanka, yok mu?
Gerek engelli bireyleri, gerek yetimleri, öksüzleri ya da Kürtleri aşağılıyor.
Ben hedef gösteriyorum.
Okey, devam et.
Takipçi kitlen nasıl diyeyim insanları dokusluyor, tacize varan, ileri gidebiliyor.
Hı hı. Sana şu konuda hak verebilirim ki evet. Bazen gerçekten de beni ya da sevenlerime karşı kötü kötü şeyler söyleyen insanlara normalden fazla aşırı tepki verebiliyorum. Ama bunun sebebi şu. Ben biliyorsun ki, biliyor musun bilmiyorum ama Kürdüm. Ve benim geldiğim yerde insanlar birbirini ve yani sevdiklerimizi kollarız diyeyim ve bu insanlar günün sonunda bana hayatımı veren, hayatımda birçok şeyi değiştiren insanlar. Tabii izleyici gözünden bakmak kolay ama <clears throat> bu insanlar beni daha önce hiç görmeden, hayatımı yeterince bilmeden, bana onlar için odalarında yalnızken ve tek olduklarında onların arkadaşı olduğumu, en yakın arkadaşlarıymış gibi hissettiklerini söylüyorlar ve dolayısıyla sen bu mesajları okumuyorsun, bu mesajları görmüyorsun. Ama ben görüyorum ve bir insanın çıkıp beni seven insanlara küfrettiğini, hakaret ettiğini, aşağıladığını gördüğümde kusura bakma şekerim, I'm the motherfucking ass bitch. O yüzden tabii ki de dediğine katılmıyorum.
Slay kızıma benim.
İnsanlara olan sevgim onlara hakaret edilmesine duyduğum saygıdan daha büyük.
Yani öyle diyorsan orası karşı tarafı ilgilendirmiyor.
<laughs> O zaman karşı taraf da bana ağlamaz. Peki ben bir şey soracağım şimdi.
Dişimin arasına bir şey takılmış ya.
Hı hı.
Biz toksikiz ve ben de kötü niyetli bir insanım. O zaman neden izliyorsun?
Toksikiz.
İzlemiyorum.
Niye buradasın? Nasıl nefret ediyorsun izlemediğin birini?
Ama Instagram hikayemden gördün. O yüzden bana mail attın.
Gördüğüm için seni özel olarak takip etmiyorum.
Oo.
Hikayeni takip etmeden nasıl görüyorsun?
Benim Instagram'ım gizli Berkan.
Evet.
Yani beni özel olarak takip ediyorsun. Hani <laughs> başka yolu yok ya.
<laughs> Zortladın. <laughs>
Takip ettiğini bilmiyordum yani herkes kadar ben de sosyal medyaya sonuçta girip bakıyorum. En son Tuğkan Gönültaş'a yaptığın şeyi, videoyu görmüştüm. Takip ettiğini bilmiyordum yani.
Tuğkan videosunu beğendin.
Okey, tamam, buradan daha fazla <laughs> ama açık konuşacağım. İnsanlar sevmediği şeyleri görmek istemediği şeyleri sosyal medyada takip etmez Berkant. Buyur, devam edebilirsin videolarım hakkında.
<laughs>
Tamam. Videoların konusunda senin sadece dikkat çekmeyi bildiğini, dikkat çekmeyi iyi bildiğini düşünüyorum. Değişik şeyler insanların böyle şaşıracağı, ne oluyor lan bu diye, ne yapmış bu diyeceği şeyleri paylaşıyorsun. İnsanlar da bu yüzden ilgi gösteriyor açıkçası. Kendi karakterini Kendi gerçek kişiliğini paylaşırsan kimsenin de izlemeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Anladım. Yani olay da zaten bu değil mi? <laughs> İnsanların dikkatini çekecek içerikler üretmek değil mi?
Bu arada Nurdi'nin çok... Ben ilk başta izlemeye başlama sebebim de oydu. Çok orijinal bir edit tarzı, hikaye anlatış tarzı var. Ben bayılıyorum. Küfür etmesine de bayılıyorum. Editlerinde çok alakasız insanlar kullanmasına da bayılıyorum. Editlerin bu kadar boktan görünmesine bayılıyorum. Hikayeler yazması, kocaman resmen hani bir dizi bölümü gibi video hazırlıyor. Bir sürü karakter var içerisinde. Hepsini kendi seslendirmesi. Ya niye bu kadar nefret ediyorlar gerçekten anlamıyorum. Sonuçta bu bir karakter yaratmış ve bu videolarda o karakteri oynuyor. Biz de biliyoruz dışarıda kendi hayatında, şahsi hayatında direkt böyle biri olmadığını. Tabii ki değil. Burada insanları eğlendirmek için normalde olduğundan belki 5 kat daha fazla eğlenceli. Garip, ben anlamıyorum gerçekten.
Değil mi?
Tabii bu da var ama sanki böyle hem öyle hem de değil gibi çünkü biraz seninkiler prime kaçıyor. Dediğim gibi insanların böyle aklıyla alay edecek içerikler üretiyorsun. İnsanlar da bunu merak edip tıklıyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Peki son olarak bana söylemek istediğin bir şey var mı videoyu kapatmadan önce?
Hmm. Mesela şey hakkında konuşabilirim. Bu işin duygusal yönü hakkında mesela insanların mesajlarından bahsettin. Bu konu hakkında tabii ki de ben senin yaptığın işi yapmadığım için bunun arka planını bilemem, bilemezdim ama bunu dışarıya daha çok yansıtırsan en azından insanlar olayı senin açından da görmüş olabilir. Bunu tavsiye edebilirim. Belki önyargıları biraz kırılabilir.
Teşekkür ederim.
Senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Sanırım yok.
Düşünüp söylemek falan istiyorsan da ben de duymak isterim bu arada.
İlla bir şey söyleyeceksem şunu söyleyebilirim. Nefret etmeye değecek biri olduğumu düşünmüyorum. Çünkü bilirsin, nefret etmek bir çaba ister ve sonuçta ben bir hiç kimseyim. Enerjini neden bir hiç kimseye harcayasın ki? Onun yerine hayatımda önem verdiğim ve sevdiğim şeylere vakit ayırmayı genelde tercih ederim. Bu yüzden hiç nefreti anlamaya daha önce çalışmadım ve hala da sanırım tam olarak anlamış değilim ama her boka burnumu soktuğum gibi bunu da görmüş, tecrübe etmiş oldum. O yüzden teşekkür ederim.
Güzel bir videoydu. Hemen ikinciye geçiyoruz. Bunun üstüne tekrar konuşmayacağım. Video içerisinde zaten yeterince yorum yaptığımı düşünüyorum. Dişime bir şey takıldı. Hemen videonun bitmesini istiyorum. Dişimdeki şeyi çıkarmak için.
Hadi Nurdi, param bitmiş. Roblox videosu çekmeye gelmiş. <laughs> Pastel boya kafa.
<laughs> Pastel boya kapa.
Gri de böyle pastel boya kafa. Kendi de komik sanıyor.
Pastel boya kapa.
<laughs> Şey ben hani video atıyorsunuz yani komik olsun, espri olsun. Bir kere de aynada da tipi de bakmadı. Şey, böyle program yapmanıza izin veremem.
<laughs>
İzni de belediyede al. Ben şimdi kanalda da video atıyorum. Yorumda da bekliyorum. Abone de ol. Ivana sert, düşmanlar pert. Haydi bakalım.
<laughs>
Ben şekerim TRT Kürtçe Mr. Ki yürüyen pastel boya güzeliniz geldi. Birazdan gözüme kestirdiğim bir tane veletin korkulu rüyası olup kombinini çalacağım.
Bu video, bu oyun Roblox mı?
Oh. Lan karı öldü.
Aa, Roblox'ta olduğunu bilmiyorum ben bu oyunun.
Gazabımla birini kudurtup çıldırtmadan önce ilk önce şu oyunun bir nabzını ölçeceğim.
Bunu biri daha oynamıştı bir videosunda.
Tanrıçanız geldi. O sırada Tanrıçanın fakirlik
İzledim ama kimi izlediğimi hatırlamıyorum.
Tema kırmızı halıymış. Yani...
Kimi kopyalayacak bakalım.
Mankenlik ajansı. Şöhret.
<gasps> Yoksa siz de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Derdini olacağım. Arkadaşlar bu arada ben kombini yaparken size yavaş yavaş bir şey anlatacağım. Biliyorsunuz ki son videomda Döndünür diye bir hesap açıp internette insanları trollemiştim. Ve bu iş <laughs> sandığımdan daha korkunç yerlere gidiyor. Ve ben sabah Twitter'a bir girdim.
Twitter'da linçleniyor mu?
1.8 milyon görüntülenme.
<laughs> Oha.
Lan millet internette Döndünür'ü linçliyor. <laughs> Hadi bir baktım. 40 yaş üstü Instagram fenomenleri Döndünür'ü gerçek zannedip paylaşıyor. Yani Döndünür de artık şöhret olduğu için kırmızı halı temasına uyuyor.
<laughs>
Bana bu mağazadaki bütün pembe kıyafetler lazım. Bu sık ve imanlı görünüyor. Oh. Ah, Tanrı aşkına. Bu veletler bu kadar ağır makyajlı yüzleri nereden buluyor? Döndürür kraliçe biraz daha çekik gözleri ve orangutanı andıran bir yüz yapısına sahip olduğu için.
Bazıları niye öyle piksel piksel?
<laughs> Lütfen kişisel algılama Döndünür. Bu kanalda herkes çirkin.
Hmm.
Oh, lan! <laughs> Kız aynısını buldum.
<laughs>
Süreniz bitmek üzere. Ne? Hayır!
Hassiktir. Tam giyinmedi ki.
Hayır, şimdi değil. Hesabım yamuk olmuş mu? Moda gösteriyle başladı. Ve karşınızda... No.
Pis kraliçesi. <laughs>
Hani ben?
Ve şimdi beklenen o an. Nurdi Gondi.
Binali Yıldırım'ın bacısı Ekrem İmamoğlu'nun karısı Üçgen Külot fabrikası Geldi Nurdi karısı yeah. Periyot Veletler kudurun, yolu açın halı kurun, Kürt kraliçe geldi.
Mükemmeldi. Şimdi de kazananlar. Yani ben.
Canım. Yazık oldu sana.
Ne demek? İntikam vakti.
Ya ben o şarkıya 20 TL verdim. Biliyor musun, iyi niyetimi hak etmiyorsunuz. O yüzden kaşarlığımla yüzleşeceksiniz.
Kaşarlı.
Demek benim rengim pembeyle benden yüksek derece alacaksın. Hiç sanmıyorum. Ben daha güzelim.
<laughs>
Max 9 yaş. O az önce bana ne dedi?
Siktir.
Bu benim taktiğim.
<laughs>
Oyun başladı. Tema iş adamı. Şimdi şu zırtları kombinini gizlice gambazlama vakti. İşte orada.
<laughs>
Beni anlamasının imkanı yok. Zaten hepimiz Monami pastel boya gibiyiz.
Bakar mısınız?
Tamam, kıyafetini seçti. Zevksiz şey. İşte bu. <laughs> Gel bakalım.
Bostancı yan yolda vergi dairesi varmış. Nerede?
Tam göremiyorum. Şurada bir şeyler seçiyor. Bordo bir çanta alıyor. Kürtlerin Roblox kraliçesine Max 9 yazmanın ne demek olduğunu sana göstereceğim sümüklü. Ver bakayım şu çantayı.
Ver bakayım şansı.
Ver bakayım kız.
Şu çantaydı değil mi? Bordo. <laughs> Period. Here we go baby. Sümüklü saçındaki bitleri ayıklatıyor.
<laughs>
Lan bu taraftaymış. Basıldı Nurdi. Oh. Sanırım bir şeyler seçtiği için görmüyor. Hırsızlığa devam. Period. Bakalım şu veledin saçı nasılmış. Yandan bağlamalı gibi bir şeydi.
Kahretsin Nurdi. Görev başarısız kızım. O süslü kancık kesinlikle az önce Robux'la saç aldı. Şu devirde fakirsen hırsızlık bile yapamıyorsun. Tamam, o zaman serbest stil takılalım. Ew. Ew.
Abla iş adamı ya. İş adamı diyor.
Bunları nasıl bırakayım? Aa! Gerizekalı oyun. Aha. O sılıktan daha bile güzel oldu. <laughs> Hoca kopya çektiğimi anlamasın diye değiştirerek yazdığım cevap. Uzun makarnaya benziyorum.
<laughs>
İyi yapmış mıyım? <laughs>
Bir puan.
Binali Yıldırım'ın bacısı Ekrem İmamoğlu'nun karısı Üçgen Külot fabrikası Geldi Nurdi karısı, yeah. Periyot Veletler kudurun.
Benden sonra çıktı. Herkes onu beni kopyaladığını zannedecek.
<laughs> Bu arada Nurdi gerçekten daha güzeldi.
Tebrikler, rütbe atladınız. <laughs>
Yine yoksun Nurdi.
İlk üçe girememişim ama dördüncü olmuşum. Bir de o salağa bakın. Kombini ondan çaldım ve yedinci olmuş.
<laughs>
Bu ne? La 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 la. Şaka mısın sen? Sana diyorum kombinimi çaldın aptal. Delivery zırto.
Zırto.
Girl, Mevlana gibi etrafında 30.000 kere de dönsen. Hayatta kural yoktur bebeğim. Başarı yolundaki tüm kaşarlıklar mübahtır. Senden daha zevkliyim ki seni geçmişim. Bir de şuna daha çok puan vermişsiniz. Ağlaman hoşuma gitti, devam et. Ah, sakin ol. Ve lütfen su bacaklarını karşımda şöyle açıp bana kerkinme. Korkunç görünüyorsun. Yiyorsa gel, çok akıllıysan. Lan! Zaten karşındayım, nereye geleyim? Kore'de yaşıyorum. Aa!
Evreni yedim. Hadi Nurdi ya, annem kahve istedi, gideceğim ben.
Sana meydan okuyorum. Meydan okuyorum.
Geldim işte. Bu da ne? Hani meydan okuma? Bu renk oyunu.
<laughs>
Bilgi yarışması keltoş. Çok akıllısın ya. O kadar zekisin ki kafandan saç kalmamış. Şu zekaya bak.
Slayledi bu arada.
Aklı sıra beni yemeye çalışıyor.
<laughs> Slayledi bu arada.
Peki Koreli Fadime. <laughs> Dediği gibi olsun. Ama bilmediğim bir şey var tatlım. Ablan Türkiye'nin en önemli rap şarkılarını yazdı. 2-3 kelimeden korkacak değilim. Okey, bu zakım da nedir? Su seviyesi bu turda 3 blok yükselecek. Yani... Aa, haftanın bir gününü adlandır. Cuma. Period. Bilgi deyince de sen kadın Nurdi.
Period.
Einstein'ın bokunu yemişsin. Dünyanın en popüler araba renklerinden biri.
Beyaz.
Kırmızı. Bir saniye. Bu veletler neden bana daha çok yükseliyor? <gasps> Verdiğimiz cevaplar ne kadar uzunsa o kadar yükseliyoruz. Tanrım. 4 mevsimden birinin adı. İlkbahar. 31 günü olan herhangi bir ay. 31.
Ocak, Şubat, bilmiyorum.
Haziran. Kahretsin, çarpım tablosu ve ayları hep karıştırıyorum. 31 Mayıs. Tabii ya, Gençlik ve Spor Bakanı günü. Oh. Lanet olsun, sadece 3 blok yükseldi. Acayip, o veletler beni eliyor. Bir sosyal medya uygulamasının ismi.
Instagram.
Instagram. O 3 harfli. Ay Allah belanı versin. 3 harf diyor, şey hece diyorum. Ay karıştı. Bir saniye, harfle hece neydi? Pinterest. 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 En uzun o. <laughs> Bilgi.
Kelimenin uzunluğu kadar.
Dur bakayım şimdi ne yapacağız?
Aa.
Su seviyesi 6 blok yükselecek. Lan zaten 6 blok var. Kafanın herhangi bir parçasını adlandır. Lan seni kahretmesin, velet gökdelen dikti. En uzun kafada en uzun kelime ne?
<chuckles>
Kibrit.
Bilmiyorum ben.
Oh, bitch.
Kiprik bu arada.
Oh, tamam, kirpik. Okey. Yanlış yazdığımı biliyordum.
<chuckles>
Bir ulaşım türünün adı. Yürümek. Yürüyerek markete gitmek. Oh. Kızım Nurdi sen iyice salak oldun. Hava.
Tramvay.
Hava yolları.
Otobüs.
Hava, <laughs> su, yol,
Mal mısın Nurdi ya?
Hayır! Ucuz atlattım. Ne oldu? Aşağıda kaldın. <laughs> Ucube.
<laughs>
Gökkuşağının 7 renginden biri. Ha! Bunu biliyorum. En uzunu lacivert. Sonuçta her renk var. <gasps> Oh!
Mavi var orada. Lacivert yok ki.
Mor.
Nurdi ya öldün, boğuldun amına koyayım ya.
<gasps> Ama... Hayır. Hayır, bu bir şaka olmalı. Hayır, Velete yenilmedi. Hayır, Velete yenilmedi.
Anlamıştım ama slaylemesinden.
Hayır.
<laughs> Tamam der. Bu videoda bu kadardı. Ben hemen editlemeye gidiyorum. Lütfen beğendiyseniz böyle beğenin, yorum yapın, abone olun. Ben daha çok video çekme hevesim olsun böyle. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.